Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir şey yapacağız. Ama ben videoya başlamadan önce siz de o like butonunu kırın. Bugün PKX'nin en gizemli hesaplarına bakacağız. Baştan söylüyorum, siz yapmayın arkadaşlar. Bu arada bu serinin devamı gelsin diyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman başlıyorum. Ufak bir duyuru. Beni Yoni'den takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, ilk hesabımızın ismi Hacker 100. Hemen yazıyorum. Evet, çıktı arkadaşlar. Hemen hesabıma bakacağım. Oha arkadaşlar, çok eski bir hesap. 3 yıl önce diyor. Ve 2000'e yakın takipçisi mi var? Şöyle gönderilerine falan da bakıyorum ama çoğunda yüzünü kapatmış. Yani ne demek oluyor bu? Arkadaşlar ben bunları videodan önce falan araştırdım. En eski hesap bu olabilir ha. Buna baksanıza, 4 yıl önce. Böyle gönderilerine falan bakıyorum da hiç yüzü görünmüyor. Takipçilerine bakayım, kimler takip ediyor. Özgür'üm hacker'ıyım ne ya? Arkadaşlar şu kreatörleri bir rahat bırakın ya. Bu arada yarısı normal herhangi insanlar, yarısı da böyle gizemli insanlar. Hackerlar falan dolu ya, bu ne? Hackleyecekmiş. Şunun hesabına bakayım bir. Oğlum bu nasıl fotoğraflar? Terbiyesiz. Gönderisi de var. Etikete tıkla diyor. Oğlum siz psikopat mısınız lan? Bakayım, gerçek Özgüç TV, evet. İyi misiniz oğlum? Vallahi sinirlendim ha. Kreatörleri rahat bırakın ya. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu olayla arkadaşlar? Ya da size yapıldı mı? Yorumlarda söyleyin. Ben hepsini okurum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, diğer hesaba geçelim. Bu da arkadaşlar Hacker 200. Bunların şeyleri böyle gidiyor. 100, 200, 300 böyle gidiyor. Neyse hadi bakalım bunun da arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Var. Gerçekten var. Hepsi de yüzlerini kapatıyor arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, bu Hafsa YTB niye bütün hackerları takip ediyor? Bu da bütün gizemli hesaplar varsa onlar takip ediyor bunu. Arkadaşlar like gelirse onu da bir çekerim hani kanalına. İstek atarım ona da. Röportaj yaparız. Tövbe estağfurullah, bunlar nasıl tipler ya? Aa, bunlar ne ya? Arkadaşlar videolara çok uğraşıyorum. Like atıyorsunuz değil mi?
Full hacker arkadaşlar, full hacker. Hesabıma girme diyor. Ben ne yapacağım? Gireceğim. Bu ne lan? Ha, bu normal bir hesapmış arkadaşlar. Öyle abartılacak kadar değil yani. Bu normal. Neyse, diğerine geçelim arkadaşlar. Lan keltoş lan bu. Bir kere olanım. Lan yine Hafsa YTB. Video arasında şekerleme yaptım ama lan Maya bittin diyor. Hiçbir şey de atmamış. Yine bir hacker buldum arkadaşlar ben. Buna bakacağız şimdi. Yeni 2 gün önce atmış. Arkadaşlar, ben buraları biraz hızlandıracağım. Arkadaşlar, etiketlere bakar mısın? Peki kimleri takip ediyor bu? Oha, full hacker. Peki siz arkadaşlar ne düşünüyorsunuz bununla alakalı? Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada 5 like gelirse bunun part 2'si geliyor. Bay bay.